Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Lenovo Z500 Windows 10 işletim sisteminde touchpad çalışmama sorunu ile ilgili yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi bu sorun şu şekilde gerçekleşiyor. Öncelikli olarak Windows 10'u yüklüyorsunuz bilgisayarınıza. Yükledikten sonra belli bir süre çalışıyor. Daha sonrasında bu touchpad'de bir problemden dolayı çalışmama sorunu oluşuyor. Bu hani çözüm olmayan bir sorun değil. Bunun bir yazılımsal bir çözümü var. Bunu da şu şekilde yapıyorsunuz. Benim şu anda örnek veriyorum touchpad'im çalışmıyor. Ben ayrıca bir fareyle çalışıyorum. Bu fare üzerinden işlemimizi gerçekleştireceğim. Şimdi bu işlemi nasıl yapmamız gerektiği ile ilgili olan kısımda öncelikli olarak bu bilgisayarın üzerine sağ klik yapıp yönet diyoruz. Daha sonrasında açılan pencerede aygıt yöneticisini seçiyorum. Aygıt yöneticisi içerisinde fare ve diğer işaret aygıtları olan kısmı seçiyorum. Bu açılan pencerede HID uyumlu fare dediği kısımlar, bunlar daha önceden takmış olduğum iki tane fare tanımlaması. Synaptic Pointing Device dediği kısımsa touchpad'in kendisi. Şimdi burada şöyle durumlar söz konusu. Özelliklere geliyorum. Bu aygıt düzgün çalışıyor gösteriyor. Buraya kadar herhangi bir problemimiz yok. Biz burada sürücüyü güncelleştir diyebiliriz. Birincisi sürücüye geri dön diyebiliriz. Bu ikisini de yapıyoruz sırasıyla. Öncelikli olarak sürücüye geri dön diyoruz. Daha önce yüklenen geri yazılıma dönmek istediğinize emin misiniz diyor. Evet diyorum. Dönüyor. Bekliyoruz. O şu an gerekli güncelleştirmeyi yaptı. Bakıyorum Lenovo Pointing Device oldu. Gördüğünüz gibi. Bakıyorum şu anda çalışmıyor. Hala devam ediyor. Sürücüyü güncelleştir diyorum. Otomatik olarak tara diyorum. Tekrardan şu anda güncel yazılımı arıyor. Bu bir yazılım çakışması. Hani herhangi bir cihazınızda problem olduğunu kesinlikle düşünmeyin. Bakıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi touchpad'im Synaptic Pointing Device dedi ve tekrardan çalışmaya başladı. Burayı kapat diyorum. Bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor diyor. Donanım ayarlarınız değişti diyor. Hayır diyorum şu anda video çektiğimiz için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıkla kalın.